Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Amnesia A Machine For Pigs. Söyleyemedim bak. Amnesia A Machine for Pigs'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Makinalı domuzlar.
You seem to have undergone quite a profound conversion in Mexico, Mister Manfred.
Domuzlu makinalar falan işte gibi bir şey.
You could not have seen it yourself and not, Professor.
Aha.
As we disembarked, even through my fever, I saw the detritus of this so-called progress.
Bunlar nedir yev?
I saw starvation and disease, rot and destruction polluting the waters of the Empire. We are ruinous, you and I, and all of us, and we make the world unclean.
Ah! Çocuk!
And you took it upon yourself to act as Redeemer.
Gitme gel. Çocuk.
<laughs> Professor, I would not be so presumptuous.
Bir de çocuk dediğimiz bir de domuz.
I am merely a...
Aa! Lan sanki önümdeydin. Gene mi sen ya? Üf. Dürüt. Hadi bakalım.
Ahead, the trickle to still waters. I dragged myself deeper into the temple, downward ever, towards a wind that held the voices of my children, beckoning me to set them free.
Bu konuşmaları hiç sevmiyorum ha. Hem de hiç. Oo. Kapıyı kapatın lan, orada bir şey var. Ana. Kan oldu lan o. Çocuk muydu o? Çocuk kan oldu. Kan çocuk oldu. Allah Allah. İşe bak. Dırırı. Şuradan. Buraya millet. Allah belanı versin. Neydi lan o? Biri kafama maske attı ya da şuradan biri maske attı. Kimdi lan o bana maske atan? Dolaplar hep boş, hep boş ya. Ya. Niye boş? He? Alaaddin'in sihirli lambası. Niye boş? Bu ne? Buna çalıştıracağız herhalde. Çalıştıralım. Oradan gitmeyek. Bım. Kürek. Lan domuz. Sen de mi bana attın? Ağzını burnunu. Alamıyorsa takamıyorsa ha. Şurada bir şey gördüm ya. Ha şeymiş, aletlermiş. Buradan mı gidelim? Evet, o çocuğun kan pıhtısı olduğu yer bura. Neyse. Şuradan aşağı inelim. Aşağı iniyoruz. Yavaş yavaş iniyoruz.
Dur mu? Lan ne çabuk kapandı. Bunlar bir şey yemiş herhalde. Aşağıda cesetler falan var herhalde. Şu çıkıntılar neyse ya da şey makine olabilir. Çünkü suları falan çekiyorlar. Evet, şurayı sanırım indireceğiz aşağı, şuradan falan gideceğiz diye düşünüyorum. Çünkü bu çalışmıyor. Aa! Aa! Hayır, olamaz, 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 olamaz. Ha ha. Ne oldu lan? Ne? Kayboldunuz. Buradan mı? Kapalı burası. Aşağı düşürdüler beni, rezil ettiler millete ya. Şuraya çıkalım, oraya gitmeyek önce. Değil mi? Main control. Pompa kontrolü. Pompa kontrol odası yani. Bu ne? Gene mi aynı şey ya? Gene mi ya? Bunu da koydum mu? Tamam oluyor sanırım yani. Buraya kömür falan istemiyor. Nasıl da böyle hepsi önüme denk geliyor anlamış değilim ya. Evet, çalışıyor sanırım şu anda. Orası aşağı doğru göçmüş olması lazım. Oo. Kan. Gene mi geldik böyle bir yere? Bu ne? Patates haşlaması. Patates. Oh. E. Bakayım. Hıa! Allah belanı versin, kafama düşürdü. Ben burada bir şey var diye atladım ama hiç bok yok. Maalesef. Ümit ederek atlamıştım. Ne yazık ki boş beleş bir yer. Hello?
Evet. Kimse yok. Taştan başka. Allah belanı, buradan nasıl gideceğiz burası? Püskürtü. Var mı şu çıktığımız merdivenden? Evet. Buradan kaçmıştık bir şeylerden. Evet burası. Sinan hiçbir şey yapamazsınız. Buradan aşağı düşmüştük. Ha burada. Aç bakalım. Hmm, zınk. Arkamdan domuzcuklar gelmesin. Gene mi bu şey ya? Oh, üfür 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 üfür. Üfür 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 alttan atla o. Kapan sismit. Sisimit. Hmm, pam. Evet. Oh, üfür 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 üfür. Üfür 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 üfür. Oh, ferahlayayım biraz. Üfür üfür. Biraz hızlı çalışsaydı beni havaya kaldıraydı. Üşüdüm lan, yeter. Lan yeter dedim amına. Üşüdüm be. Oh. Rahatladım birazcık. Ee, hiç bok yok lan burada. Hı. Evet, kömürler, adamlar çalışıyor. Makinalara kömür atıyorlar. Hadi bakalım gidelim. Buranı. Şunu alamıyoruz mu? Yok. Sopayla dalardım vallahi süpürge, o da yok. Gene kağıt. Gene not. Gene kağıt. Bıktım be. Aşağı doğru inelim. Sanki sesler geliyor lan. Sesler domuzlar. Durmayacağım. Lamba, ışık. Işık. Hı? Bu ne? Burası yok. Aşağı ineceğiz herhalde daha.
And you came then to London, and you set me upon a mantelpiece, and then you went into the house and gathered the servants, and we sat, you and I, on recrafting them.
Sus lan. Sus. Kırarım ha. Dua et sopayı alamıyorum, yoksa onun içine sokardım onu. Sopayı. Hı hı.
And then you went into the garden and buried those tiny shattered skulls.
Alone.
Yuh be, daha ne kadar aşağı ineceğiz.
For your children, Mandus, to spare them the world you have created.
Sus bir ya. Aha.
For us all.
Severim asansörleri. <laughs> İn aşağı in. İn aşağı in. Bu ne? Bu ne? Durdurun manyak sizi. Ulan tam makinanın içine, göbeğine, kalbine, midesine indir oğlum. Bende yalan yok, laf da yok ha. Bak şu kalptir, göbektir, hepsi birdir yani, cigerdir. Bura nedir? Şura kontrol. Oraya gideceğim. İndir lan beni. İndir lan beni. Aç kapıyı. Aç, aferin lan, kalbine göbeğine gidirem.
Oh, dear God, dear Christ, what is this place?
Gidirem. Gelirim oğlum. İnşallah bir şey çıkmaz. Hızımı kaptırdım gidiyorum ama. Dın dırın dırın.
And they feel no pain. The process is completely humane.
Bura mı?
Humane, Professor?
Bunlar ne?
That we judge the acceptable level of suffering by the human condition.
Işık yandı.
Ask the beggar, Professor. Ask the orphan. Ask the whore. Ask the starving, Professor.
Oo, bu aşağı iniyor.
The weak, the sick, the filthy.
Niye bunu açalım?
Ask them to define your humane.
Bu da inmiyor. Ee, orada bir şey var herhalde ya. Şuraya bir inelim bakalım. Aşağı inelim, herhalde orada bir şey sıkıştı ağzına bunun. Domuz burada yoksun değil mi? Domuzcuk. Gelmezsen sana bir tane patates veririm bak. Tamam mı? Siz patatesi seviyorsunuz ya ama. Evet. Şu sonuncusu. Kapağı açılmadı sanırım. Ve Danger. Dikkat edin, zehirli atıklar. Atık değil de hani su zehirli diyor. Diriri. Eğil. Boş. Çık. Boş bunlar. Bunlar bir şey etmiyor. Şimdi olmuş olman lazım bu. Ne oldu? Evet. Başka bir şey var mı burada? Ee, o zaman gidelim.
Nereye gidiyoruz? Şu yukarı yukarı çıkalım. Şuraya gidelim bakalım. Oraya gidecek. Lan ben oraya girdim ama
Quickly, quickly, the air is thin. Their little faces tell no they suffocate, they suffocate.
bayağı bir karışık bir yer burası da, adam konuşuyor. Kafamı bulandırıyor. Herhalde bu kapıyı açtık, bu kapıyı açtık o şeylerle, aletlerle. Bu ne? Ha?
Now, Magnus, set them free.
Ha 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 ha.
Set them all free.
Ha ha ha. Aha, bu niye kapandı? Ee, ne oluyor lan?
I live. I breathe again. I rise. I will rise to bleach the sky and still the water. I will spin the world wheel and set the future upon the path to redemption.
Where are my children? You promised me my children!
My time is come. More pig. More pig!
Benim zamanım geldi diyor.
Boys.
Daha fazla domuz gelecekmiş.
Boys.
Daha fazla domuz diyor.
I'm sorry. I'm so sorry.
Aynen, çok üzgünüm kızlar. Çok üzgünüm. Ne yapıyorsunuz lan? Lan! Ay, kalbini çıkardı. Oğlum siz kızlarım değilsiniz benim. Sizi sevmiyorum. Evlatlıktan reddediyorum lan. Mirasımdan şey ettim sizi. Ne ettim? Mahrum ettim. Unuttum bak ha. Lanet olsun sizin gibi kızlara lan. Püh. Sen kendi kalbini söker mi ya? Bırak, sökemez zaten. Nasıl sökeceksin ki? Gene daddy diyorlar ama. Dadınız değilim lan. Burayı mı? Burayı mı? Burayı mı?
And, emerging, I raised my head to an uncaring sun, and I cursed this world of pain and despair. This civilization built on the ricketed bones of the unfortunate, on the greed and swell of mammon and empire.
Gene kapı. Sus ya.
Cradling a stone egg in my jacket, I kissed my children farewell, and I crawled my way home.
Aa. Oğlum bu film son bölüm mü ne acaba bu? Aha.
Domuz kafası düştü. Allah belanızı versin sizin mi? Tüh. Gel hadi be. Geliyorum lan oraya. Hayvan ola hayvanı seni. Geliyorum oraya. Aç ulan kapıyı. Var mı siz? Steam mı? Steam mı?
Where are they? Where are my children?
Verame çocuğu.
Why do you ask, Mandus? You know the answer well enough.
Bunlar ne gene? Sanırım bunları çıkarıyor. O yeşil oldu. Bu sende mi sıra? Gel.
What are you doing, little piggy? Do you think I will allow you to sabotage me again?
Evet.
I want my children, you unholy bastard!
Bana küçük domuz dedi lan. Ya herhalde bu Outlast'la bu oyunu adamlar hani birbirleriyle çakışmış mı, ne yapmış? Şeyde de Outlast'ta da küçük domuz falan diyordu o bize. Wilder mıydı adı, neydi? Ne yapacağız lan? Bunlarda bir şey var mı? Geri mi gideceğiz? Deriri deriri. Hadi bakalım. İn ah aşağı. İn aşağı. İn in in. Domuzlar bana saldırmayın lan. Tamam mı lan? Bana saldırmayın. Ha? Ne yaptım lan ben? Nerede yanlış yaptım lan? Domuzlar sizi sevmiştim lan. Bana niye hainlik ettiniz oğlum? Hain domuzlar. Ha. Çıl. Hain. Hain domuzlar.
Hadi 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 hadi. Aha. Lan Yogi.
Will it hurt them?
Yogi.
A cleansing fire always burns, little Mandus, but it purifies and it makes anew.
Ben sana buraya gelmek yok demedim mi? Ha?
Did it hurt to carve out the fevered flesh?
Sana buraya gelme demedim mi? Abi ben korkuyorum orada ya.
Did it hurt to cut free the gangrenous foot?
Vallahi öldürüyorlar beni ya. Yerden yere vurdu bana.
Ask instead this.
Allah senin belanı versin.
Can we save them?
When did I say that? That is not me. That is not me!
Aa. Neyin kafası bunlar? Domuzun kafası. Aha, aha. Adam yamuluyor. Şu ışık benim gözüme vurduğu için olmasın. Aa, bayıldım. Aha. Git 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 git. Aferin. Bana sakın saldırma. Acaba lan. İn aşağı. Orada hava var. O hava beni öldürebilir. Burası ne? Aha. Ne oldu arkadaş? Ne yaptık ya? Aha, bir tane de burada var. Aa! İpneye bak. Küçük domuz. Şimdi ben oradan bir tanesini çıkarttım. Bunu çıkarttığıma göre şunu, ha. Bu sefer evet. Evet. Buranın gazı gitmiş oluyor. Ben o boruları, ha, boruları buraya takacağım. Evet.
Şu boruları... Ne oluyor be? İnşallah domuzlar gelmiyor. İnşallah. Yapma domuz. Bunları olmuyor. Sallanma ha. He. Hayır, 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 hayır. Çık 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 çık. Geliyor. Bir, iki. İki tane. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Şura ne? Burada bir şey yok. Aşağı aşağı. Ah. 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 Hadi hadi hadi.
This is your doing, Mandus. This is what you dreamt it to be.
I will stop you.
Gene mi merdiven ya şey asansör.
I will save them.
You are too late.
Al.
It begins. My work has begun.
Götür beni.
Kill them, my piggies!
Alt üst ettin gazımızı. Ha yukarı.
Kill them all!
Güzel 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 yukarı. Yukarı çıkar. Oh. Rahatladım. Burada bitirelim ya, değil mi? Gerildim çünkü. Biraz rahatlamam lazım. Uh. Uh. Hem de acayip gerildim ha. Neyse arkadaşlar, burada bitirelim. Bu bölümümüzün de sonuna geldik arkadaşlar. Yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz. Başka bölümlerimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ananın aa.